Sahibi yok, ortada yok da Bitcoin'in kendisi de ortada yok. Yani ne o yazılım, ne olduğu belli değil. Yani ne işe yarıyor? Yani sen onu alıp başka bir yerde bir işinde kullanamazsın. O para olarak geçerli ama para olması da niye talebi olsun? Yani başka para var mesela, Türk parası var, dolar var, şu var, bu var. Niye ben gideyim Bitcoin'le alışveriş yapayım? Bu reklamlarla buraya bir talep oluşturuluyor. Suni bir taleptir bu. Dünya çapında işte Elon Musk gitti aldı, yok şu şirket aldı, yok bu fon aldı, yok bilmem ne aldı falan diyerek buraya belirli bir para yönlendirildi. Şimdi burada bir deneme yapılıyor benim tahminim. Yani burada aslında insanları rahat bıraksan, serbest bıraksan buraya kimse gidip de o Bitcoin'i, Bitcoin'i almaz. Bir işe yaramıyor çünkü kendisi de ortada yok. Sahibi de yok dediğin gibi. E, paranın nereye gittiği belli değil. Yani ulus devletlerden dışarıya gidiyor para. Yani bu Yecüc Mecüc bahsinde şöyle Zülkarneyn'in şeyini anlatmak lazım burada. <clears throat> Benim tahminim Zülkarneyn e, dünyanın kara deliğe yakalanması anını izleyen bir şahsiyet. Kur'an-ı Kerim'den benim anladığım öyle. Bu kara deliğe yakalanma anı da güneş sisteminin yakalanma anıdır. Ve bu da kıyamet demektir. Bu da bölgesel kıyamet demektir. Yani güneş sisteminin bütün gezegenleriyle birlikte kara deliğe yakalanması. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu zaten böyle bir şey var. Yani güneş galaksinin etrafında iki yüz elli milyon senede bir tur atarken normal gitmesi gereken yörüngeden farklı olarak içeriye sapıyor. otuz yedi derecelik bir sapma var. Bu sapan bölgeyi de, sapılan bölgeyi de Solar Apex bölgesi olarak anlatmış bilim adamları. Burada ne olduğu bilinmiyor. Muhtemelen büyük bir kara delik var ve bunun da güneşin daha önceki ikizi olup, daha büyük bir yapıda olup bir süpernova patlamasıyla kara delik haline geldiği düşünülüyor. Ve bu güneşi ve güneş sistemi bütün gezegenlerle birlikte açısını saptırıyor ve çekiyor. Şimdi bütün bu olaylar e, sanki Zülkarneyn ayetlerinde o kara deliğe güneş sistemindeki bütün gezegenlerin batış anını izliyormuş gibi bir anlatım var. Zülkarneyn ayetlerinin birinci seyahat dediğimiz bölümünde anlatılıyor. Onu kara balçıklı bir göze de batarken gördü, yani güneşi izledi. E, bu uzayda olan bir şeyi anlatıyor bize. Dünyanın içinde olan bir şey değil. Uzaydaki bir bölgeyi anlatıyor. Çünkü Magrib-e Şems diye geçiyor. Yani Magrib-e Şems güneşin battığı yer. E, çünkü normal ayetlerde Magrib, Garp veya Magrib, batı şeklinde geçer.
Hmm.
Burada güneşin battığı yerden bahsediyor. Ve orada insanların da olduğunu, yani kavim halinde yaşayan insanların, yani dünyanın olduğunu da orada gözlediliyor. Güneşi ayrı gözlüyor batarken kara deliğe ve dünyadaki insanları da gözlüyor ve onların haberleri yok.
Yani güneşin çekim alanı, şey, kara deliğin çekim alanına güneş sisteminin girdiğinden henüz haberleri yok insanların. Ve böyle bir dönemde bu en son an, yani zamanın sonu dediğimiz anı gözlüyor aslında. Ve burada bir e, Allah'tan bir yetki alıyor. Öyle anlatılıyor ayetlerde. Bu doğal olarak alınmış bir yetki de olabilir. Ama ayetlerde Allah'tan yetki aldı şeklinde anlatılıyor. Geçmişe dönük olarak, yani dünyanın geçmiş bütün zamanlarına dönük olarak bir yetki alıyor. Ve orada bütün insanlara e, hakim olduğu söyleniyor ona. İstediğin gibi davranabilirsin, istediğine zorluk çıkartıp azap verebilirsin, istediğine de iyi yol gösterirsin, onlara iyi muamele edersin diyor. O da kendisi bir manifesto yayınlıyor. Bu aldığı yetkiyi nasıl kullanacağını söylüyor. Diyor ki zulmedene azap edeceğim, İyi iş yapana da destekleyeceğim. Yani bu iki maddelik bir dünya manifestosu bu. Evrensel bir manifesto ve bunun üzerine bütün geçmişteki biz tarihsel olaylara bakıyoruz. Zulüm çok kısa sürmüş ve zulüm devam etmemiş. Yani zulüm dediğimiz insanlığın geleceğine dönük yok etme faaliyetleri devam etmemiş. İşte soykırımdır, zorlamadır, şudur budur, insanlara adaletsizce davranmadır. Yani diktatör rejimler sona ermiş ve bunların Zülkarneyn tarafından, Kur'an-ı Kerim'den benim anladığım ayetlerden Zülkarneyn tarafından müdahale edilerek insanlık tarihinde zulmün sona erdirildiği, zulümle devam edecek olan devletlerin veya yapıların yıkıldığı anlaşılıyor. Öbür türlü olsaydı zaten zulüm bir kere ele geçirseydi burada sonu gelmezdi bunun. Katlanarak giderdi. Biz şu anda e, böyle bir dünya göremezdik. Tamamen baskı altında. İşte bu deccali sistem de zaten onu yapmak istiyor yani. Kontrolü tamamen ele geçirmek istiyor ama işte burada yani e, Zülkarneyn gibi bir şey var. Yardımcı bir sistem var. Tam mahiyetini çözemesek bile. Şimdi ben Mars olayında şöyle e, bir tahminde bulunuyorum. Mars'ın etrafında asteroid kuşağı var. Bu asteroid kuşağı iç gezegenler dış gezegenleri ayırıyor. Yani Mars'ın dış kısmındaki de gezegenlerle bu taraftaki güneşe yakın gezegenleri ayırıyor bu. Bu asteroid kuşağı nereden oldu diye baktığımız zaman bunun Sümer metinlerindeki anlatımından şunu görüyoruz. Dünyanın daha önce ilk oluşum yıllarında üzerinin tamamen suyla kaplı ve dünyanın şu andaki büyüklüğünün bir buçuk misli büyüklüğünde olduğu anlatılıyor. Ve burada Marduk'un uydularıyla çarpışması neticesinde dünyanın bir kısmının oyulduğu ve dünyanın savrulduğu, şu andaki yörüngesine gelip oturduğu ayla beraber, ama oradaki o dünyadan kopan parçaların da asteroid kuşağını oluşturduğunu görüyoruz. O da Mars'a çok yakın. Mars'ın etrafında. Şimdi bu Mars'a gitmek bence e, orada bir e, madencilik faaliyeti, yani biz bu asteroidlerden Mars'ta bir üs kurarsak faydalanabilir miyiz? Burada çok büyük miktarda altın olabilir. Çok büyük miktarda başka enerjiler olabilir. Yani dünyadan çünkü kopan büyük bir parça, o büyük okyanus da zaten bundan oluştuğu söyleniyor. Büyük okyanusun bu yüzden oluştuğu ve giderek depremsel faaliyetin dünyada bu kopan parça nedeniyle olduğu, kıta kaymalarının hepsinin kökeninde bu olayın olduğu söyleniyor. Yani o Mars'a gitmeyi e, ya bir hayaldir. Yani Amerikan devleti e, bu uzay çalışmalarını bence bu uydu sistemleriyle dünyada bir hakimiyet kurmak için yapıyor. Bunları örtmek için kendisi de fazla fon ayıramadığı için dışarıdan böyle fon bulacak, destekleyecek böyle bir şeyler işte özel bir şirkete verdi. Onunla zaten C I A bağlantılı gidiyor şu anda. E, o hem böyle borsadan şuradan buradan destekleniyor yaptığı faaliyetlerle. Ondan sonra e, Mars'a hareket yapıyor. Ya tamamen hayali şeyler ama uydularla ilgili bir şeyler yapılıyordur. O da Amerikan devletine e, askeri faaliyetlerini destekleyecek düzeyde bir şeyler yapıyor. Onları finanse etmek için yapıyordur. Ya da gerçekten gidiyorlarsa o zaman da asteroid kuşağındaki madencilikle ilgili olabilir. Yani şimdi işte söylediğim gibi iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarına bu Suriye meselesi halloluyor. Ondan sonraki dönemde de burayı hallettikten sonra çok büyük bir atağa geçiyor bu Deccali sistem. Ve onun e, devam eden yıllar yirmi yirmi beş yıl sonra, yani iki bin elliden sonraki yıllarda çok başka işler oluyor. Orada büyük bir şey var. Kutupların yer değiştirmesi olarak ben onu anlatıyorum. O Müştak Baba'nın şeylerinde de var. Yani gökyüzü tamamen kıpkırmızı olacak diyor. Ve bütün e, astronomi ilminin alimleri bütün fikirlerini değiştirmek zorunda kalacaklar diyor. Yani neden oluyor? Çünkü güney kutup, kuzey kutup oluyor. Tam tersi oluyor. Bütün e, astronomi bilgileri değişiyor. Dünyanın dönüşü değişiyor güneşin etrafında. E, ga- galaksi etrafındaki gidişte yollar değişiyor. E, yani yeni bir astronomi bilgisine ihtiyaç oluyor. Onu söylüyor. Yani gökyüzündeki rengin değişeceği, mesela şu anda mavi gökyüzü var, o zaman kızıl olacak diyor. Belirli bir dönem kızıl olacak diyor. Yani bu şekilde şeyleri var. Bu da kutupların yer değiştirmesi, güneşin batıdan doğması e, olayları oluyor. İşte Müştak Baba bunları anlatıyor. Siyasi olaylarda da daha sonraki dönemde yani bütün e, dünyada büyük bir atak olduğunu görüyoruz. Yani bu Suriye meselesi hallolduktan sonra büyük bir atak olduğunu görüyoruz. Hatta e, Arabistan'a kadar bütün bölgenin, yani bir tek Medine bile ele geçiriliyor. Mekke galiba kalıyor. O da bilmiyorum. Tam emin değilim ondan. Oraya bile yani girmeye çalışıyorlar ve bütün o bölgenin Deccali sistemin emrine girdiği de anlatılıyor.
E, mesela ben bir kronoloji ortaya koyacak olursam şimdi iki bin otuz, ondan sonra iki bin elli dedik. Sonra iki bin yetmiş, sonra iki bin yüz. Bu bütün buralarda yani iki bin elli altmışa doğru bunların galip e, yürüyüşleri diyelim. Ondan sonra da tersine dönen iki bin yüze doğru tersine dönen. iki bin yüzden sonra tamamen tersine dönüyor. iki bin yüz yetmiş senesine kadar. İşte o Mehdi'nin hakimiyet dönemleri falan o, o yıllarda tahmin ediyorum. iki bin yüz yetmişten sonra kıyamet dönemi gerçek olarak başlıyor. Çünkü orada kutupların yer değiştirmesi, güneşin batıdan doğması falan kıyametin büyük alametleri o yıllarda gerçekleşiyor. Ondan sonra kıyamet dönemine giriyoruz. Kıyamet dönemine girince de işte Yecüc Mecüc saldırısı var. O saldırıdan sonra zaten insanlık iyice çığırından çıkıyor. E, tamamen kopuyor, yani hiçbir bağlantısı kalmıyor. E, manevi yönden hiçbir bağlantısı kalmıyor. Ve ondan sonra da kıyamet dönemine giriliyor. Hatta e, dünyanın başına gelebilecek olan felaketleri bile tahmin edemiyor. Dünyanın bir kara deliğin içine yakalanma ihtimali var o dönemden sonra. O kara deliğin, kara deliğe yaklaştıkça zaten kıyamet dönemi hızlanıyor. Orada e, gökyüzünden meteorların düşmesi, şu bu falan öyle doğal felaketler var. Ondan sonraki dönemin iki yüz elli sene olduğu söyleniyor. Yani iki bin yüz yetmişten sonraki dönemin iki yüz elli sene olduğu söyleniyor. Ondan sonra da benim tahminim kara deliğin olay ufkuna girdikten sonra dünyada kıyamet kopuyor, yani güneş sisteminde.